Merhabalar sayın izleyiciler. Yeni bir A yüz bir haftanın yıldızları kataloğu incelemesine hoş geldiniz. on üç Şubat on dokuz Şubat arasında geçerli olan haftanın yıldızları indirimli ürünler kataloğunda, bakalım bu hafta neler var. İlk sayfadaki ilk ürünümüz Nimet Yağlı Gevrek, beş yüz gramlık ambalajda, ürünün fiyatı altı doksan beş. Sayfadaki ikinci ürünümüz Torku'nun sade ve kakaolu tahin helvası, yine beş yüz gramlık ambalajdaki helvanın fiyatı dokuz doksan beş. Sayfanın son ürünü ise dondurulmuş çikolatalı pasta, altı yüz elli gramlık bu pastanın fiyatı on sekiz doksan beş. İkinci sayfamızdaki ilk ürün bir U S B bellek, SanDisk marka, on altı gigabayt belleğin fiyatı yirmi beş doksan beş. Pantene şampuan çeşitleri, beş yüz mililitrelik ambalajda, satış fiyatı on beş doksan. Finish bulaşık makinesi tuzu bir virgül beş kilogram fiyatı yedi doksan beş, aynı fiyata isterseniz Finish bulaşık makinesi parlatıcısı, iki yüz elli mililitrelik ambalajda satın alabilirsiniz. Mistral perforeli mutfak havlusu, bir kilogram ağırlığındaki, tek rulo bu havlunun fiyatı ise on üç doksan beş. Üçüncü sayfamızdaki ilk ürün, Torku'dan geliyor, karamelli kremalı yüz gramlık bisküvinin fiyatı bir kırk beş. X-Roll karamel waffle iki yüz elli iki gram dört kırk beş. X-Roll Hindistan cevizli bar çikolata iki yüz elli gram, beş kırk beş. Ülker Coco Pops, çikolatalı mısır gevreği beş yüz seksen gramı on bir elli. Doktor Oetker krem şanti, üç adet yetmiş beş gramlık ambalajda, fiyatı dokuz lira. Coca-Cola gazlı içecek, dört adet iki yüz mililitrelik ambalajda, fiyatı beş elli. Samba tırtıklı sade patates cipsi, yüz elli gramının fiyatı iki yetmiş beş. Atıştırmalıklardan sonra sırada kahvaltılık ürünler var. Pınar piliç salam sekiz yüz elli gram, yedi yetmiş beş. Tarabya marka, tam yağlı taze kaşar peynirinin, yedi yüz gramı yirmi beş kırk beş. Murat Bey, sürmeli tam yağlı beyaz peynir, yedi yüz gramlık ambalajın fiyatı yirmi üç doksan beş. Bu sayfamızdaki ilk ürünümüz, kaşıkla dana etli Kayseri mantısı, yarım kilosunun fiyatı on doksan beş. Öncü marka domates salçası, bin altı yüz elli gramlık kavanozda on dokuz doksan a satılıyor. Doktor Oetker dondurulmuş karışık pizza, dört adet yüz altmış dokuz gramlık pizzadan oluşan paketin fiyatı yirmi kırk beş. Şimdi sırada on Türk Lirası ve üzeri alışverişlerinizde yüzde elli indirimle alabileceğiniz ürünler var. Bunlardan ilki Bingo konsantre yumuşatıcı, bin dokuz yüz kırk mililitrelik ambalajda satılan bu ürünün fiyatı on doksan beşe iniyor.
on Türk Lirası ve üzeri alışverişlerinize indirimli alabileceğiniz diğer ürün ise Bingo sıvı deterjan, iki litresinin fiyatı on doksan beş. Evet sayın izleyicilerimiz, A yüz bir tarafından yayınlanan on üç Şubat on dokuz Şubat tarihlerini kapsayan Haftanın Yıldızları indirimli ürünler kataloğuna beraber göz gezdirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Hoşça kalın.